Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika elmas kurabiyeler yapacağız. Bunun için bir yoğurma kabına oda sıcaklığında 150 gram margarin ya da tereyağı, üzerine 1 su bardağı kadar pudra şekerini eleyerek ekleyelim. Pudra şekeri çünkü çok çabuk topaklanıyor. Bu yüzden eleyerek eklemek her daim daha iyi. Birbirine geçtikten sonra üzerine bir yumurta ve bir çay bardağı kadar da sıvı yağ ekleyelim. Üzerine yaklaşık 2,5-3 su bardağı kadar un, 2,5 yemek kaşığı kakao, bir paket vanilya ve bir paket de kabartma tozu ekleyelim. Ben toplamda 3 su bardağı kadar un kullandım. Ceviz büyüklüğünde parçaları yuvarlayalım. Daha sonra şekere bulayacağız. Burada hepsini yaptıktan sonra ben şekere buladım ki elimden hepsine tek tek içine yerleşmesin diye. Hepsini yuvarladıktan sonra yaklaşık birkaç yemek kaşığı şekerin içerisine bulayalım. Hepsini kullanmıyoruz. Sadece herhalde toplamda bir yemek kaşığı falan gidiyor. Hepsini yapıp dizdikten sonra ortasına parmağımızla ya da bir çubuk gibi bir şeyle ortasını delelim. 170 derece fırında yaklaşık 25-30 dakika kadar kontrollü bir şekilde pişirelim. Piştikten sonra üzerine sürülebilir çikolata ya da erittiğimiz herhangi bir çikolatayı kullanabiliriz. Tüp şeklinde çikolata sanki bunun için <laughs> yapılmış gibi çok kolay bir şekilde sıkılıyor. Ya da normal herhangi bir çikolatayı eriterek de üzerine dökebiliriz. İçi de böyle gayet güzel bir şekilde pişiyor. Deneyecekler şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.